Selamlar, ben Kadir. Bugün başlıktan gördüğünüz gibi Batuhan Aslan eleştirisiyle karşınızdayım. Yaptığı şerefsizlik hakkında konuşacağım. O zaman siz orucunuzu tutarken bu videoyu izlerken arkanıza yaslanın, iyi seyirler dilerim. Bana destek olmak için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın, yorum yaparsanız kalp atacağım. Kalp attığım bildirim geldiğine göre hızlıca videoya geçelim. İyi seyirler.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın, affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Sen affetsen ben affetmem.
Batuhan Aslan YBJ'nin kanalında Takipçim adlı videolarla çıkıyordu. Sonra YBJ'nin evine taşınınca bir de ekiple bir araya gelince kendisine YouTube kanalı açtı ve öyle içerik üretmeye başlamıştı. O da Brawl Stars üretiyordu. Kim ne oynarsa onu çekiyordu. Stumble Guys olsun ya da Minecraft olsun. Hatta zamanında Pew ile bir draması olmuştu. Ve Batuhan Aslan YBJ ile ilgili aklına her gelebilecek primi de kastı zamanında ve diğer YouTuber'lardan da kastı. YBJ 2022'deyken kaza yapmıştı ve Batuhan Aslan bundan bile prim kasmıştı. Gelin size nasıl prim kastığını anlatayım. Video hakkında konuşuyor, kaza hakkında konuşuyor ve sonra YBJ'nin son oyun videosunu açıp tepki vererek videoyu öyle kapatıyor. Sonra artık kanalını sattı mı ya da çalındı mı onu tam bilmiyorum ama bayağıdır YouTube'a video atmadı ve yeni kanal açarak YouTube'a döndü. Döndüğü zaman tarzını aşırı değiştirmişti, hatta Rech ile röportaj bile yapmıştı. Ve o videoda Kaiser hakkında bir şey dediğini çok iyi hatırlıyorum. Kanalını bırakma sebebiyle Kaiser'i bir araya getirmişti. Zamanında Batuhan Aslan'a eleştiri videosu çeken sadece Order vardı. Hatta şu dakikalarda YBJ'nin oyun videosunu izleyip tepki verdiği anı eleştiriyordu. YouTube'a döndüğünde Rech ile röportaj yapıyor. Başlıkta da Kaiser neyin oluyor diyor. Videoda Kaiser hakkında net bir şey demese de baya böyle sansürlü kötü bir şeyler dedi. Zaten o zamanlar Kaiser 27 Ocak 2023'te YouTube'a başlamıştı. İlk short videosunu hatta kanalı kurar kurmaz attı. Bu röportaj videosu 27 Ağustos zaten 2023'te, yani o zamanlar Kaiser yükseliyordu baya. Yani buradan çok belli oluyor Kaiser hakkında bir şey dedikleri o video şu an günümüzde olmasa bile. Kaiser'den önce YouTube'a başlamışım ben. Bu arada bu eleştiri kanalına ait değil, başka kanalıma ait. Onu da söylemek istemiyorum, bağlandırmak istemiyorum iki kanalı da. Adamdan önce başlamama rağmen beni geçmiş ya, yani helal olsun ya. Ben bir de bunu ikinci sınıftan beri yapıyorum sosyal medya işini. Arkadaş akıllı saatten ve Nokia'dan Brawl Stars oynayabileceğimizi söylüyor.
Gitmiş sokaktan Adonis bulmuş ve kendisini Adonis diye tanıtıyor, sahte Adonis. Çok işte bunu gerçek Adonis sanıyor. Adonis yüzünü göstermesine rağmen o kanalda ilk zamanlarda ona rağmen bir bahane buluyordu. Bir videoda Adonis diye tanıtıp Adonis'in kanalını gösteriyor. Kanalda Adonis'in yüzü yok. Adonis yüzünü gösterince bu kanalı ilk defa görmüş gibi gösteriyor. Allah rızası için biraz yani kendinle çelişme ya. Sonra bu arkadaş YouTuber Serdar'a özenerek TikTok yerine YouTube kullanarak sevgilimin yüzünü gösteriyorum deyip içerikler üretmeye başladı ve bir 100.000 aboneyi geçti şu an. Valla ben bu arkadaştan her şeyi beklerim. YBJ kaza yaptığı zaman onu almak, dua etmek yerine videosunun sonuna kadar izlemiş. Yani adam ne beklersin ki? Bir tane video atıyor işte YBJ'ye benzeyen çocuk diye, kapak fotoğrafı tarzı konuşması falan diye. Bu kişi de röportaj yaptığı Rech. Arkadaş ne güzel prim yapıyor be. Peki 100.000 abone olunca sevgilisinin yüzünü gösterdi mi? Hayır, ya sansür ya da kafasına <laughs> şapka filan koyuyor. Diyor işte şu kadar aboneye sahip olunca göstereceğim filan.
Aşkım artık yüzünü göster, 200 bin abone olduk neredeyse ya. Aşkım bak çocuklara rezil oluyoruz. Yaptığımız yanlış göster, 200 bin abone tamam oluruz ya, yapar çocuklar.
Bak hele bize gidelim mi?
Seni çapkın seni, gidelim. <laughs>
Al şu poşeti geçir kafana.
Bu ne?
Ya mahalleden geçeceğiz ya, konu komşu görmesin, mumya s**lerler. Vallahi.
Tamam, sıkıntı yok, hadi gidelim.
Hadi gidelim, koluma gir.
Hatta bir videosunda bu kanallar size yalan söylüyor deyip tüm Brawl Stars kanalları aynı sofrada oturduğu kişileri videoya koyup bunlar size yalan söylüyor diyor. Brawl Stars'ı bırakmadı diyorlar. Hatta Sait'e bu çocuk bile diyor, çocuk bile diyor. Yani aynı Yueko gibi tepki verdim.
Brawl Stars oynuyor. Garloş bitti. Bırakıyorum gerçekten. Tüm yayınları Brawl Stars. Böyle bir çocuk var. Artık
Böyle bir çocuk mu? Böyle bir çocuk mu?
yeter, Brawl Stars bıraktım. Brawl Stars. Son Brawl Stars video. Hala Brawl Stars video. Arkadaşlar Brawl Stars bırakılır mı ya? Bu
Abi Sait durum duymasın, ev basar Sait. <laughs> Abi bir insanın yani Batuhan gelip hani hiç tanımasa mesela YBJ'yi, Garloş'u, onu bunu şunu falan hiç tanımasa eyvallah diyeceğim de yani abi bu çocuk benim evimde bile kaldı ya, benim yemeğimi yedi. YBJ'nin yemeğini yedin aylarca, seni YouTuber yapan kişi YBJ abi. Farkında mısın bilmiyorum, birazcık farkına var bence. YBJ seni YouTuber yaptı. YBJ olmasaydı sen şu anda halen daha 10 aboneyle birlikte dolanıyordun sağda solda.
Yalnız bu kesiti izlerken aklıma önceden Yueko Pio hakkında konuşuyordu. O yayın aklıma geldi, ne güzel günlerdi be.
Şöyle söyleyeyim abi. Pio'nun affedersiniz de götünü ben kurtardım.
Yeko'nun dediği gibi YBJ olmasaydı sen 10 aboneyle bile dolaşırdın Batuhan. Sen Yueko'nun dediği gibi onun yemeğini bile yemişsindir Yueko'nun. Sen Reç'le Sait'i tanımana rağmen Reç'i görmezden geliyorsun, sanki tanımamış gibi davranıyorsun. Başka kanal gibi tanıtıyorsun. Sait'e de çocuk diyorsun. Abi hani Yueko bile geldiği yeri unutmamış ha. Laz'dan prim kastığını kabul etti. Genellikle çoğu kişi sana YouTuber yerine gavat der. Ama boşuna dememişiz ya, hızlı koşan atı hızlı sikerler. Sen de yine bir gün yine çöküş yaşayacaksın önceki yıllar gibi. Bence o da sevgilin değildir. Onu kiralamışsındır videolar için. Hani diyelim sevgilin. Hani acaba bu kızın babası da mı bir şey demiyor? Benim kızım ne yapıyor amına koyayım hiç demiyor mu? Benden bu kadar da diyecek zaten bir şey yok. Yani insanlar hala inanıp abone olmaya devam ediyor. O da sevgilisini asla göstermeyecek. Paraları da bir güzel yiyecek ve milletten güzel bir prim kasacak. Ben de 82 aboneli kanalda eleştiri videosu çekmeye devam edeceğim. Ya artık abone olun da hani bir 100 olalım ya. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yaparsanız kalp açacağım. Kalp attım bildirim geldiğine göre. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.